Hadi bakalım.
Sol altta kırmızı hooklar senin astığın, turuncu olanlar arkadaşının astığı.
Okey.
Temin kıpkırmızıydı o.
Hesaplayacaksın mı yani? Ne <laughs> Benim astıklarım. <laughs> Ruh bu halindeyken kaç hızla gidiyor?
Yani, bilmiyorum. Abi, tamam.
Gel gel, yanında biri var. Grab atacaktım oyun. Grab attırmadı ya. Ha o benim okum ya. <laughs> Gel burada biri daha var.
Hadi güzel başladık, güzel başladık.
Gel gel gel, burada biri var. Burada biri var. Burada biri var. Gel gel.
Tamam, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
İki kişi var. Gen yapıyorlar. Gen'den kaldırdım. Vurdum. Uç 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 onları uç. Gen'e vurdum. Gen şey olsun. O öldü mü direkt, ben ölmedi sandım.
Öldü öldü.
Bak iki kill var, ikisi de asistleştik hocam.
Şu an işte çok iyi gidiyoruz. Buradalar, yanımdalar, gel.
Aa,
Aa, Spirit Burst bastı ya.
buradaydı ya. Aa, laglandım. Geliyorum geliyorum.
Burada burada. Sıkıştırdım adamı.
Çevire çevire çevire.
Sıkıştı o, sıkıştı.
Kaç kaç, gel gel. Gel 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 gel. Tamam. Ben gidiyorum ona. Sal bana.
Paleti atacak.
Bitir.
Bende.
Bitir işini.
Sen as bunu, ben gidiyorum.
Ha şimdi bana deme Emir, 3 killim var.
Tamam, şu an iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
Falan ha tamam.
Sen as onu, ben gidiyorum.
Astım astım astım. Üçüncü kill Allah.
Aa, illa bitecek abi. Bak bak nasıl koşuyorlar. Hop, kaptım birini.
Çok iyi. Ben gen şey yapıyorum. İlk gen'e geri dönüyorum bizim.
Ha.
İki tane gen %50. Onu söyleyeyim. 4 gen gezdim. Boş bunlar.
Hop, bu da kapıldı.
Gen geziyorum ama kimse yok. Aha. Birinin haresi çıktı, ona gidiyorum. Katil bırakısında bir kişi var yaralı. Gel iki kişi.
Evet, bir kişi daha var.
Ay ay ay. Tamam onu bana getir, onu bana getir. Gel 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 gel.
Kaptım bunu.
Tamam ben diğerini öldürüyorum. Büyük ihtimal ölecek yani.
Çok iyi.
<laughs> Blokladın amına koyayım.
<laughs> Burada bir kişi daha var.
Blokladın.
Clouded var. Lara'mış.
Tamam sen onları şey yap, ben kontrole gidiyorum hızlıca. Tam sıfırlanmış bu jenler, %50-60 olan jenler.
Tamam. Sen yanıma gelsene.
Biri var.
Burada çok adam var.
Tamam geliyorum. Sanki bir ses duydum, bekle. Bir şeymiş bu. Aa biri var, biri var, biri var.
Şöyle
I expected more.
çok daha iyi yetişemeyeceğim. Bekle. Özellikle gideceğim. Eve mi girdi?
Aynen. Üst katta. Bir kişi daha var burada.
Tamam sen ona git. Ben Jen'e gidiyorum. Jen'e gidiyorum ben.
Tamam tamam, sen baskıla onları.
İki kişi var burada. Oo, Spring Bird sattı ya. Eve giriyor, eve girecek. Girmedi, girmedi, girmedi.
Düştü bu.
Poor performance in
Kanka benim karakter şey oldu ya. 32 beyleri şeyde kaldı.
<laughs>
Hiç öldürdük mü birini daha ölmemiş. Ama az. Yakın.
Önünde adam. Sıkıştır onu.
Aha öyle yapıyorum.
<laughs>
playtime is over.
Vur vur. Çok iyi. As adamı, gidiyorum.
Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git. Abi çok iyiymiş lan ya. <laughs> Sprint çok iyiymiş. Abi ikimiz de çok hızlıyız ya. İkimiz de manyak hızlıyız.
Aa, yanımda adam var. Sandık açtı lan.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sıkıştım, geliyorum.
Palet attı.
Orada önünde mi hala, geliyorum.
Aha. Tutayım mı adamı? Neredesin? Bekle. Bekle bekle.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs> Jeneratörlere git, jeneratörlere git.
Çok iyi. Ha.
Aa, burada ana evdeki jeneratörü yapan var.
İkimiz de çok hızlı. Geldim, dışarı çıkart, dışarı çıkart.
Ada, aynen dışarıda dışarıda dışarıda.
Aha. Geliyor, gidiyor. Kovalıyorum, kovalıyorum.
Kovala onu sen.
Bir kişi daha var burada. Jeneratör da eve girdi, eve girdi.
Tamam. Ben de ben. İttir onu.
Lan dur, nasıl vurmadım? Ben de öldü, öldü, öldü.
Çekil önümden.
Şuradaki can önüme can var.
Çekil önümden. Önden çekil.
3 kişi var. %10 hızım var.
Hop.
Dal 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 dal.
Do you actually think you could defeat me?
Kaçacak mı? Geliyorum, geliyorum.
Hayır hayır, kaçamıyor kaçamıyor.
Tamam.
You disappoint me. Is that the best you
Vurdum. Tahmini adamın sıfır sesi vardı. Tahmini vurdum. Abi çok eğlenceli ya.
Sen orada takıl. Ben ileriye gidiyorum.
Tamam tamam.
Tuttum, vur.
Is that all you have?
Vur vur. <laughs>
Tamam. Git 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 git. Can koş, can koş, can koş.
Tamam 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 tamam.
İki kişi öldürmüşüz. <laughs> Ne yapıyor lan? Bayağı astık bu arada. Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü galiba.
Aa, gel gel yanıma koş, yanıma koş.
Neredesin?
Jeneratörü bitiriyorlar.
Tamam tamam. Vurdum vurdum vurdum. Dön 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 dön. <laughs> Siktim, çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi.
Sen as, ben bundayım.
Tamam tamam tamam.
Kafama palet yedim.
Abi çok iyi. Geliyorum. Bekle.
Tuttum.
Öldü, tamam o. Ama bu canlar boş.
Aa, burada yanıma gel, yanıma gel, adam şeye bastı.
Bu boş. Geliyorum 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 geliyorum.
Jeneratör de bitiyor zaten.
Abi çıkar.
İşaretliyorum adama.
Burada bir yerdeyim lan. Nerede?
İşaretledim bak o ileride.
Gördüm gördüm gördüm.
Sıkıştır.
Sıkıştırıyorum buradan. Vurdum. Kafama şey attı. Aman.
İki tane palet yan yana lan.
Nasıl OP spot ya? İçinden geçebiliyorsun ama orada galiba.
Tuttum.
Oha, üçüncü asılman var değil mi? Ben özellik açacaktım.
Artık ölsünler abi ya.
I tire.
Ben uzaktakine gidiyorum.
İleride şey bastı.
Time.
Aynen gittim gittim oraya, oradayım.
Tamam.
Lan burada değilmiş. Adam hareket etmiş sesini duyup. Önümde önümde önümde.
Spirit Burst bastı.
Aynen. Yandan dolaşıyorum dolaşıyorum.
Tuttum.
Canlı attı ipne.
İleriye fırlattım. Hati yemedi. Tutacağım adamı. Bekle bekle bekle.
Tamam.
Tuttum.
Oha, kaç kişi öldürmüşüz. Çok iyi combo, çok iyi combo. Önümde biri var, önümde biri var, önümde biri var. Baktı gitti, baktı gitti.
Gördüm gördüm. Sıkıştır. Sıkıştır.
Hayır, zaman yetsin. Ah be, ibne kurusu. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Sağ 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 sağ.
Yok yok, ben bu alanda iyiyim.
Tamam tamam tamam, sana bırakıyorum. Birine gidiyorum. İki kişi kaldı zaten.
Tuttum.
Abi çok combo, çok combo.
Kapak var. Kapak ara, kapak ara. Üç kapak var.
Aa, kapak var.
Üç kapak.
3 kapak. 3 kapa.
Buldum. İki tane kaldı.
Abi kaç, iki kişi var zaten oyunda, çaktırma da.
Tutamadım. Tutamadım. Tutamadım, vur. <laughs> Tutamadım.
Abi vuramadım ki ben de, sen vuracaksın diye vurmadım.
Abi çok hızlı garip bir şekilde Spirit Burst bastı herhalde.
Tamam. Vurdum. Ben gidiyorum özellikle ona.
Tamam.
Sen kap şey. Tamam, iki kişi sıkıştırdım. Son kişi, son kişi, son kişi.
Evet.
Nerede lan? Belki yok oğlum, içeriye mi girdi?
İçeride. Düşüreceğim.
Kapaktan kaçamazsın. Mori ben atabilir miyim?
Mori izle Mori. Abi ben atayım.
Ben atayım, ben atayım.
Benim Mori çok güzel ama ya.
Dur bakayım. Gel. Arkalı önlü gel. Arkalı önlü gel.
<laughs>
<laughs>
Abi ben Mori'liyorum. Bir sonraki maç sen yaparsın.
Tamam. Çok iyi combo bu var. Ben bunu sevdim. Bu komboyu çok sevdim. Bu çok eğlenceli. <laughs> Oh no.
No. No. No.
Abi çok iyi komboydu. Çok iyi combo. Abi çok eğlenceliydi. Bir şey diyeyim mi?
Abi çok iyi maç.
İki tane hızlı karakter fazla OP'ymiş.
<laughs>
Penguin sadece yok. PlayStation yok ama. Bak TV gelmemiş bu sefer.
Abi harita o kadar rahat gezdik ki herkese o kadar baskıladık ki.
Bob gelmiş. Abi.